AI Trading Connection uzman danışmanı TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulmaktadır. Bu bölümden uzman danışman dosyasını MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için indirip grafik üzerinde çalıştırabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar uzman danışmanın nasıl çalıştığını ve işleyişini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden uzman danışman dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğin üzerine sürükleyerek uzman danışmanı çalıştırıyoruz. Input sekmesine giriyoruz ve bu sekmede iki servis olan ChatGPT ve Claude AI arasından istediğimiz AI Assistant'ı seçebiliyoruz. İkinci input alanında ilgili servise ait API Key buraya girmemiz gerekiyor. API Key almak için mutlaka ilgili serviste bir kullanıcı hesabımızın olması gerekir. Token'i alıp burada girmeliyiz. Üçüncü input alanında eğer AI Assistant olarak ChatGPT seçmişsek, burada sunulan modeller arasından ChatGPT modelini seçebiliriz. Son olarak eğer AI Assistant'ı Claude AI olarak ayarlamış ve ilgili token'i buraya girmişsek Claude AI modelini de yine üçüncü input alanında seçebiliriz. Sadece mutlaka şu noktaya dikkat etmelisiniz. Tarihi modeller o tarihte eğitilmiş ve yapısı o tarihten sonra sabitlenmiştir. Yani daha sonra güncelleme yapılmaz. Expert'i çalıştırmadan önce Tools sekmesine girip Options bölümüne geçiyoruz. Expert Advisors bölümüne giriyoruz ve aşağıda Allow Web Request seçeneğini etkinleştiriyoruz. Buraya ChatGPT ve Claude AI sitelerine ait iki API URL'sini girmemiz gerekiyor. ChatGPT için API OpenAI.com adresini, Claude AI için ise API Anthropic.com adresini buraya ekleyebilirsiniz. Ya da bu iki URL'i ilgili sitelerden kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Sonrasında onay seçeneğine tıklayın. Bundan sonra Expert'i çalıştırıyoruz. Ben AI Assistant'ı ChatGPT servisine ayarlıyorum. İlgili token'i buraya giriyorum ve ChatGPT modelini 4.10 mini olarak seçiyorum. Ardından onay seçeneğine tıklıyorum. Expert'i grafiğe çalıştırdığımızda karşımıza bir panel çıkıyor. Üst kısımda istediğimiz promptu girebiliyoruz ve alt kısımda ise AI'nın cevabı bize gösteriliyor.
Bu expert bu kısımda yazılan promptu kullanarak ChatGPT veya Claude AI servisinden yanıt almamıza olanak tanıyor ve böylece AI'yı platformumuzda kullanabilmemizi sağlıyor. ChatGPT ve Claude AI'nin bize sunduğu metin tabanlı modeller sayesinde modelin türüne göre promptları buraya girebilir, yanıtları alabiliriz. Ayrıca bu expert'in amacı Forex ve kripto para piyasalarının grafiklerini detaylı bir şekilde analiz etmek. Bu da anahtar fiyat seviyelerini belirleme, ekonomik haberleri yorumlama ve özel komutları uygulama yoluyla özetleniyor. Açıklamaları ise burada bizim için gösteriliyor. Bu bölümde örnek olarak bir prompt giriyorum. Send seçeneğine tıkladığınızda komut gönderiliyor ve AI yanıtımı burada gösteriyor. Ayrıca burada promptları kolayca silebiliriz. AI'dan farklı yanıtlar alabiliriz ya da Clear Prompt seçeneğine tıklayarak istediğimiz promptu buradan kaldırabiliriz. Örneğin burada daha ayrıntılı bir prompt girmek istersek ve burada send seçeneğine bastığım andan itibaren burada bana bazı açıklamalar gösteriliyor. Bu açıklamalara göre kendi analizlerimizi yapabiliriz. Ama mutlaka şu noktaya dikkat etmelisiniz ki buraya girdiğiniz açıklamalar ve istemler tamamen analiz edilmiyor. Eğer girdiğimiz istem tamamen uzmanlıkla ve ayrıntılı bir şekilde buraya girilmişse burada açıklamaları görebilirsiniz ve yapay zekanın bize verdiği cevabı da görebilirsiniz. Ama burada genel bir kural ve istem yazımı ile ilgili kuralları söylemek istersek, bu uzmandan en iyi sonucu almak için her zaman son mumların verilerini ve zaman dilimini isteme ekleyebiliriz. İsteğimizi net bir şekilde belirtelim, kısa ve gereksiz kelimeler olmadan olsun ve eğer özel bir analiz tarzı istiyorsak bunu mutlaka burada belirtelim. Bu şekilde model, genel açıklamalar yerine bize uygun bir işlem planı açıklar ve önerir. Ama daha kesin olarak modele sadece isteğimizi değil, tam bilgileri vermeliyiz. Örneğin, bu uzman model canlı verilere erişemez. Bu yüzden veri vermezsek sadece genel bir analiz gösterir.
Her zaman istemlerimizde mum verilerini OHLC yani Open High Low Close'u kullanalım ya da en azından son fiyatı ve zaman dilimini istemimize yazalım. Bir sonraki konuda mutlaka belirtmem gereken şey, isteğimizi açık ve doğrudan sormamız gerektiğidir. Açık ve kısa ifadeler kullanalım. Analiz et gibi kelimeler veya ifadeler yerine tam olarak ne istediğimizi söyleyelim. Örneğin, bize al ve sat sinyallerini söylesin, take profit seviyesini belirlesin, stop loss'u belirlesin ya da giriş ve entry noktasını bizim için tespit etsin. Ekleyebileceğim bir diğer nokta ise zaman dilimleriyle ilgili, bunu her zaman belirtebiliriz. Çünkü model metinle çalışıyor ve zaman dilimini istemimizde açıkça yazmamız gerekiyor. Mesela 1 saatlik, 15 dakikalık ya da günlük gibi. Eğer zaman dilimini belirtmezsek, model varsayımsal bir analiz yapar ve burada bize kesin bir sonuç göstermez. Bir sonraki önemli nokta ise istemlerimizi mutlaka kısa ve öz yazmamız gerektiğidir. Böylece bize de kısa ve öz cevaplar verilir ve genel cevaplar alınmaz. Belirsiz ya da duygusal kelimeler kullanmayalım. Örneğin, harika bir analiz yap ya da bize çok kesin bir tahmin ver gibi cümleler kullandığımızda model gereksiz açıklamalara girer ve bu yüzden en iyisi sadece kesin ticari bilgileri yapay zekadan istemektir. Hatta analiz tarzımızı da belirtebilir ve sahip olduğumuz özel bir tarza göre, örneğin ICT, Smart Money ya da Price Action gibi ya da istediğimiz indikatörlere göre analiz talep edebiliriz. Ve dikkat etmemiz gereken son nokta ise bu modelin bize %100 kesin bir tahmin veremeyeceğinin farkında olmamız gerektiğidir. Bu sadece fikir almak için yardımcı bir araçtır ya da karar verme süreçlerimizde bu bölümden faydalanabiliriz. Ama nihayetinde işlem kararları tamamen bize aittir. Eğer bu bölümde daha uzmanlaşmış bir prompt girmek istersek, burada bu bölümde sizlere sunmak üzere özenle hazırladığım, kapsamlı ve detaylı açıklamalarıyla birlikte genel bir yapıda tasarlanmış, her türlü ihtiyaca cevap verebilecek nitelikte bir komut dizisi yani bir prompt oluşturdum. Bu prompt sadece temel bir ifade olmanın ötesinde içerdiği zengin açıklamalar sayesinde kullanıcıların neyi, neden ve nasıl yapmaları gerektiğini tam olarak anlamalarını sağlayacak şekilde kurgulanmıştır. Amacım bu prompt aracılığıyla karmaşık süreçleri basitleştirmek ve herkesin kolayca anlayabileceği, uygulayabileceği bir rehber sunmaktır. Bu nedenle her bir adımın, her bir parametrenin ve her bir seçeneğin ne anlama geldiği, hangi durumlarda kullanılması gerektiği ve beklenen sonuçların neler olabileceği gibi konulara derinlemesine değinilmiştir. Böylece bu genel promptu kullanırken herhangi bir belirsizlik yaşamadan tam bir bilgi birikimiyle hareket edebilmeniz hedeflenmiştir. Bu detaylı çalışma sizlere zaman kazandıracak ve doğru sonuçlara ulaşmanızda büyük kolaylık sağlayacaktır.
Sembol, zaman dilimi, fiyat ve yapay zekadan istediğim talepleri yazıp göndere tıklıyorum. Bu bölümde yapmış olduğumuz taleple ilgili detaylı açıklamaları görebiliriz ve ekranı aşağıya doğru kaydırarak sunulan tüm metni dikkatlice inceleyebiliriz. Son olarak fareyi panelin üst kısmına getirerek paneli istediğimiz konuma taşıyabiliriz veya üst kısma tıklayarak paneli küçültebilir ve minimum boyutuna getirebiliriz. Tekrar tıkladığımızda panel varsayılan haline döner ve en sonunda çarpı kapat butonuna tıklayarak paneli kapatabilir ve uzmanı Expert grafikten kaldırabiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, bu değerli uzman danışmanın kapsamlı eğitiminin de artık sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşlerinizi, kıymetli önerilerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle içtenlikle paylaşırsanız